Hadi abi. otuz iki. Kusursuz! Şerefsiz! Dostlarım White Rex ve kusursuz T R M C'nin yanında. Ulan! Ulan! O silah ne oğlum öyle? Kevin'in kılıcı gerçekten çok güçlü bu arada. otuz ikiyi bir saniyede hapsettim. Void kazmasını ileri atmak için on saniyem var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dostlarım bir dakika. Sadece sana bir şey söylemek istiyorum. T R M C tamam. İstediğin gibi olsun. Tamam. Ama sana sadece bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey. Kabul edecek misin? Aa dostlarım bakın, söyle bakalım bu arada yazdı. Tamam. Sana sadece bir şey söylemek istiyordum. Tamam, Void kazması her şey senin olsun. Ama sana söylemek istediğim tek bir şey var. Çok büyük tezgaha geldin. Hem de çok büyük tezgaha geldin T R M C. Çok büyük tezgah geldin oğlum. Çok büyük tezgah geldin lan. Hadi. Hadi. Şimdi ne yapacaksın lan? Ha? Şimdi ne yapacaksın oğlum? Şimdi ne yapacaksın? T R M C şimdi ne olacak? Şimdi ne yapacaksın oğlum? O kılıcı bana at lan çabuk. Çabuk o kılıcı bana at lan. Şimdi o kılıcı yavaşça yere at. Maceran burada bitti T R M C. Dostlarım bakın, benim sözümü unutmayın. Her efsanenin bir sonu vardır bakın. Benim aklımda kimse başa çıkamaz. Her efsanenin bir sonu vardır. Hepsini planlamıştım. Hepsini planlamıştım. Bobby'yi de Kevin'i de bu plana davet dahil etmiştim. Her şey planlıydı. Nasıl ya, değil mi? Değil mi? Nasıl? Kevin nasıl olabilir? Comeback Kevin nasıl he? Nasılmış? Nasılmış oğlum? Atlan kılıcı yere. Kılıcı atlan yere. İşte adamı böyle oğlum bak. Böyle tezgah getirirler dostlarım. Benim aklımda bakın kimse başa çıkamaz. Bu serverda benim aklımda kimse başa çıkamaz. Belki en güçlü oyuncu ben değilim. Ama bakın en mantıklı oyuncu benim bu sunucudaki. Kılıcı at. Atlan kılıcı yere. Kılıcı at oğlum, kılıcı at. Kılıcı yere at. Belki seni affedebilirim. At. At lan kılıcı yere. Dostlarım buraya kadar. Bakın buraya kadar. Her şeyi planlamıştık. Her şeyi konuştuk. Bobby ile de Kevin'la da. Ve bakın burada bu işi bitireceğiz. Bu sonucu at lan kılıcı yere. At lan kılıcı yere. Kılıcı yere at. Al kılıcı Kevin. Şimdi ise en zevkli kısma geldik T R M C. Şimdi ise en zevkli kısma geldik. Yapıştır Kevin. Yapıştır baba, yapıştır. Yapıştır. Let's go. Let's go man. Dostlarım buraya kadar işte. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış.